Düzenli ağız ve diş bakımı yapmak vücut sağlığını doğrudan etkiler. Ağız ve diş sağlığı korunmadığında kalp ve damar hastalıkları, yüksek tansiyon, kemik erimesi, şeker hastalığı gibi birçok hastalığın görülme riski artar. Ağız ve diş hastalıkları bireylerin okul ve iş hayatını etkiler. Sosyal ve psikolojik sorunlara neden olabilir. İzmir Büyükşehir Belediyesi Sağlık İşleri Dairesi Başkanlığı olarak ağız ve diş sağlığını geliştirmeye yönelik çalışmalar yürütüyoruz. Tüm sağlık konularında olduğu gibi ağız ve diş sağlığında da hastalıkları daha oluşmadan önleyecek, koruyucu ve geliştirici davranışları alışkanlık edinmek çok önemlidir. Sağlıklı ve bilinçli nesiller yetiştirmek için toplumun her düzeyinden ve kesiminden her yaştan bireylerine koruyucu davranışları özendiren doğrudan yüz yüze eğitimler düzenliyoruz. Gezici ağız ve diş sağlığı eğitim aracı ile uygun koşullar varsa bireyleri muayene edip ağız ve diş sağlığı sorunlarının çözümüne yönelik bilgilendirmeler yapıyoruz. Diş çürüğü olmayan ağız ve diş sağlığı yerinde bir toplum hedefliyoruz.